Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber benim kumandalı arabamı tanıyacağız. Markası Topmaz Jet Panther. İki çekişli, arka tekerler çekiyor, ön tekerler değil. Bu da kumandası. Şu tüm tekerlerinde süspansiyon var. Tekerleri böyle şu şekilde. Bu bir tane özellik, bozuk o yo değil. Şimdi gelin biraz test edelim. Bir de gelin biraz hızını test edelim. Kuşmuş onlar. Evet, kedimiz Negro. Dikkatlice bakıyor ve kalkıyor. Her zamanki gibi güneşleniyor. Bu da bizim köpeğimiz Milo. Milo. Şimdi arabamıza dönelim. Saatte 20 kilometre hız yapıyor. Söylemeyi unuttum. Mesela böyle toz topraklı yarışlarda kullanılabilir bir araba.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.